Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün 400 TL'lik kart kazıyacağız. 3 tane her yönden, bir tane de mega altın. Her yönden kazımaya başlayalım. Yat, kasa, kasa. Yıldız, evet, pasta, araba. Bu kart galiba boş. Yıldız, pasta, kasa. Buradan herhangi bir ikramiyemiz yok. Atnalı, altın, altın. Altın, atnalı, atnalı. Evet, 3 tane atnalı, 3 tane altın. Şu ortayı bir kazıyalım. Evet, ortada hazine. Bura gitti. Evet, burada da yonca. Burada da çuval. Buradan da herhangi bir ikramiyemiz yok. Pasta burada. Buradan ar. Buradan ar. Evet, burada da ev. Şu ortayı kazıyalım. Bavul. Tavşan. Tavşan. Evet, ortada ev çıktı. 3 tane kart aldık. Üçü de boş. Son kartımız mega altın. 28, 22, 3, 12, 20, 27, 17, 25, 11, 1, 2, 14, 24, 13, 10, 26, 29, 19, 21, 6, 4, 15, 5, 7, 9, son rakam 18. Rakamlardan yok. Kedi, saat, elmas ve yat. Arkadaşlar 3 tane her yönden bir tane mega altın kazıdık. Herhangi bir ikramiye bulamadık. 400 TL zararımız var. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.